Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bir sen kaldın geride.
Bunlar
Sen kaldın geride. Ah akıp gidiyor hayat.
Fenerbahçe şike yapmadı.
Yüreğim anlıyor seni.
Fenerbahçe son kaledir, teslim olmaz.
Artık susma yorgun demokrat. Ah akıp gidiyor hayat.
O yok. Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz.
Yüreğim anlıyor seni.
Fenerbahçeli oyuncular kenara gittiler ve
Bu dava şike davası olmadığı için ya Türkiye'de ihtilal yapılıyor, daha farkında değil.
Susma yorgun demokrat.